Hem komşu esnaf hem de akrabaydılar. Aralarındaki anlaşmazlık yüzünden uzun süredir küs olan taraflar önceki sabah karşı karşıya geldi. Biri kadın üç kişi dükkanı bastıkları akrabalarını öldüresiye darp etti. Güvenlik kamerasına yansıyan saldırı anlarında kafasına asma kilitle darbe alan adam kan içinde yere yığıldı.
Yaklaşık on on beş dikiş var kafamda. Ya iz de kalacak. Benim psikolojik sağlığım da yerinde değil.
Asma kilitle saldırıya uğradı. Aldığı darbelerle kan içinde yere yığıldı. İddiaya göre yirmi dokuz yaşındaki Eray Durak'ı bu hale getiren akrabalarıydı.
Millet niye benim dükkanıma gelmiyor, bana selam vermiyor da Eray'a veriyor. İşte önceden planlanmış bir şekilde sabahtan geldiler.
Güvenlik kamerasının kaydettiği olay İstanbul Üsküdar'da yaşandı. Nargile malzemesi satışı yapan Eray Durak'ın dükkanı akrabalarıyla karşı karşıyaydı. İki buçuk senedir küslerdi. Geçtiğimiz sabah aralarında bir tartışma yaşandı.
Planlanmış akşamdan veya günler öncesinden. E, kapının önünde e, ben dururken geldi arkadaş yukarıdan sataşarak yok ne bakıyorsun, yok ne ediyorsun. Ben de tabii haliyle cevap verdim. Kafa kafaya geldik. Orada e, komşu esnaf bizi ayırdı. Sonra dükkanıma girdim.
on on beş dakika sonra ise olanlar oldu. Biri kadın, üç kişi Eray Durak'ın dükkanına geldi. Tartışma bir anda şiddete döndü.
Cebine asma kilidin demiri ve asma kilit, ucunda da asma kilit takılı bir şekilde. Direkt geldi, ben kasama kadar geldi zaten. Hani seni öldüreceğiz. E, sen kime işte artistlik yapıyorsun, seni geberteceğiz, seni burada yaşatmayacağız e, diyerek geldi. Ben de canavliyle boğazına yapıştım. İlk hamlede cebinden zaten çıkardı.
İki kişi Durak'ın başına ve yüzüne asma kilitle vurdu ve defalarca yumrukladı. Saldırganların kız kardeşi ise korkuyla dışarıya koşup komşularından yardım istedi. Eray Durak yaralandı, saldırganlar dükkandan ayrıldı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Talihsiz adam kendine saldıran akrabalarından şikayetçi oldu.
on on beş dikiş var kafamda. on gündür şu an iş göremezlik raporunu aldım. Türk adaletine güveniyorum.